Merhabalar, bu videoda entegrasyonum nokta com için hazırladığımız üyelik formu alanları eklentisini tanıtacağım. Bu eklentiyle birlikte WooCommerce üyelik formuna ad, soyad, adres gibi özel alanları ekleyebileceksiniz. Bildiğiniz gibi bu alanlar default'ta gelmiyor. Bu eklentiyle bu alanları ekleyeceğiz. Öncelikle eklentiyi aşağıdaki linkten edinebilirsiniz. Eklentiyi edindikten sonra eklentiyi zip'i, zip dosyasını WooCommerce yeni eklenti ekle sayfasından basitçe yüklüyoruz ve aktifleştiriyoruz. Buraya kadar bir sorun yaşayacağınızı sanmıyorum. Eklentiyi aktifle-, aktifleştirdikten sonra WooCommerce ayarlarından hesaplar ve gizlilik bölümünden müşterilerin hesabım sayfasında hesap oluşturmasına izin verin isimli kutucuğun işaretli olduğundan emin olun. Böylelikle üyelik formumuz aktif olacak. Bu ilk adımımız. Sonrasında araçlar üyelik formu alanları sayfasından da üyelik formuna dahil etmek istediğiniz alanları seçin. Örneğin ben ad, soyad, kullanıcı adı ve şifreyi ekstradan eklemek istiyorum. Kaydettiğinizde bu sayfayı istediğiniz alanları seçtikten sonra kaydettiğinizde bu şekilde formunuza istediğiniz alanlar gelecektir. Daha sonrasında değiştirmek istediğinizde herhangi bir alanı tekrardan bu alanları hariç tutabilirsiniz. İstediğiniz alanları istediğiniz zaman ekleyip istediğiniz zaman formunuzdan kaldırabilirsiniz. Tek yapmanız gereken buradaki, e, checkbox'ları kullanmak ve sonrasında değişiklikleri kaydet demek. Eklentimiz bu kadar basit bir şekilde isteğimizi karşılıyor. Eğer eklentiyi edinmek isterseniz videomuzun altındaki linkten eklentiye ulaşabilirsiniz. Tabi eklentinin hiç, e, kullanılmadığı bir sayfanın, sayfayı da size göstermiş olayım. Bu şekilde sadece e-posta adresi görünüyor. Eğer eklentide alanları seçerseniz de işte is-, eklediğiniz alanlar burada görünüyor. Bu şekilde gayet basit bir şekilde amaca yönelik bir eklenti. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi günler dilerim.